Kendi sonra paraları birleşip sayacağız.
O zaman Özlem abla var mı şey?
Ben de 3 tane atkı. 60, 70, 85.
3 atkı 85.
Evet.
Benimki börekler, ayran.
Yarın alın.
Gözleme, ayran.
Ondan sonra iki tane atkı, bir tane boyunluk.
Bir boyunluk. Evet.
Kalan para benim işte, hepsi işte bak.
Ben iki tane şey boyunluk sattım. Bir tanesini kaça sattım? 30'a sattım, bir tanesini 25'e sattım.
Toplamı söyleyeceğim sonra. İki boyunluk başka?
90. Elbiseyi de 40'a sattım. Toplam 95.
İki boyunluk ve elbise.
Evet, 95 toplam.
Melek
145 benim.
145.
Ütopyalılar ilk satışlarından beklediklerinden daha yüksek bir gelir elde ettiler.
Benimki yemedim.
9, 10 yaptı.
Evet.
1010 lira, 1018 lira gibi bir para var.
Evet.
İnek satılmıyor, <laughs> 1000 liraya geçti.
Belki ne kadar olmuş?
Bir dakika alırım.
Abla 648 400.
Rekor bende. Bizde mi?
648 400.
Bende.
Rekor Zümrüt'le tek taşta mı yoksa abla?
Evet, aynen öyle.
Ha.
Öyle o can, onlar canlarım benim.
Senden iyidir demek ki. Onlar da güreş.
Onlar benim canlarım.
Gül suyu satmayı başaran Kurretulay, İnci'nin eleştirilerini haksız çıkardığı için mutluydu.
Bugün satış yapıyorum. Hanımefendi benim satışlarıma diyor ki, onlar diyor işte diyor içinde diyor kolonya bilmem ne vardı. Sen benim satışımı ne engelliyorsun?
Hiç polemiğe girme.
Bugün diyeceğim ki, yok yok.
Bak deme. Bak sana bir şey diyorum.
Bugün ne diyeceğim?
Parayı zaten koyduk biz 650 lira 3-4 kişi koyduk işte.
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Birisi satış yaparken gelip bunun ürünü böyle, bunun gül suyu şöyle bilmem ne bilmem ne demesin.
Bu işi ayıracağız zaten. Yakıp rakip firmalar yapacağız. Ben istemiyorum.
İlk satışın yapıldığı günün akşamında Ütopyalılar toplantı için bir araya geldi. İlk söz alan Kurretulay.